Round başladı. Umuyoruz Şitu daha iyi bir performans gösterebilir. Şitu köşeden çıkmayı başardı. İkili kombinasyon gayet iyi. Gayet iyi Şitu sağ aparkat çıkarmak istiyor şimdi dikkat. Kontra vuruşlara gayet dikkat. Hızlı toparlanmak şart. Sağ yine Şitu. Üçlü kombinasyon. Çok teknik vuruşlar. Azedin önce vücuda doğru kroşelerden yüze doğru yükseldi sağ kroşesiyle. Hakem bitmeme konusunda uyarıyor Slovak hakem Rene Yüz. İlk müsabakada aleyhimize sürekli puan veren hakem. İkili kombinasyon. O aparkat geldi. Şitu yakalayamadı. İlk dakika geride kalıyor üçüncü roundda. Şimdi karşı atağa geçmek istiyor Azedin. Şitu toparlanma çabasında. Azedin sertleştirmeye çalışıyor müsabakayı. Break. Gerard Luderu ekrana yansıdı. Ekibin Paris United'ın genel menajeri. Ekranınızın solundaydı. Yine yakın mesafe solu istediği gibi, istediği gibi vuramıyor. Azedin son yarım dakika, son bir buçuk dakikaya girdik değerli izleyenler müsabakanın üçüncü roundunda. Tabii bu roundda puan çıkarması lazım. Daha üstün olması lazım Şitu'nun müsabakada. Puanlama adına öne geçme şansını koruyabilmek için ikili kombinasyon vurup yere düştü. Güzel ikili kombinasyon çıkarıyor Şitu. Büyük destek Azedin'e devam ediyor. İkili kombinasyon. Şimdi karşı atağa geçti Azedin. Şitu rakibini yine boşa almaya çalıştı tabiri caizse vuruştan kaçıp karşı atağa geçme çabası. Aparkat denedi. Şitu sağ kroşe çıktı köşeden karşı atağa geçiyor. Kolay bir müsabaka çıkamıyor Azedin. Haydi Şitu, eskiler geldi. Yakalayamıyor Azedin Şitu'yu. Bu onu sinirlendirebilir. Sağ aparkat Şitu. Yine sağını çıkarmak istedi. O sağa geldi. Yine avuç bir vuruş var mı bilemiyoruz ama temas bulmayı başardı Azedin. Yine sağa uzatmak istedi. Şimdi Şitu sağını çıkardı. Yetişemedi ona. O yakın mesafe sağ kroşeyle. Sağ kroşeyle kontra yakalıyor rakibini Şitu. Sağ eldivenini kullanmaya çalışıyor. Solak gardıyla Şitu. Paratıyla rakibinden gelen vuruşu almadı.
Bu arada aynı saatte başlayan müsabakalar da devam ediyor değerli izleyenler. Milano Atlanta'da Köln Bears'ı kendi evinde konuk ediyor. Şu anda orada da e, Domenico Valentino sahneye çıktı geçtiğimiz maç haftasında. İstanbul'un sporcusu Radvan Kaya'yı mağlup etmeyi başarmıştı İsveçli sporcumuzu. İşte round'un geride kalan anları Valeri Plyaskin'le karşı karşıya. Orada Şitu çok iyi yakalamış rakibini gördüğünüz üzere. Yine tüm puanlar, tüm hakemler e, ev sahibi sporcuya puan veriyor ama
Le point, il a gagné, je crois, le premier deux, le troisième, je ne sais pas. Mais tu as, tu as une chance de gagner, ok? Ok, tu as, tu as une chance de gagner.
olsun, yapacak bir şey yok değerli izleyenler. Şu an üç roundda da gerideyiz ama Şafik Şitu bugün gayet harikulade bir performans
C'est mieux. Dès qu'il y a des fois sur la fatigue, tu tapes encore avec des trucs à la.
ortaya koyuyor.
Eh, récupère intelligemment. Fais-en prendre un tour autour de lui, et dès que tu peux, tu vas pas voir. Dès que tu peux, tu viens sur l'attaque.
Ah, les mains hautes en permanence, par contre, hein.
Eh, attaque.
T'as pas loin, ça.
Les attaques rapides.
Toujours les mains hautes, lâche.
Değerli izleyenler, müsabakanın dördüncü roundu başladı. Gecenin ikinci karşılaşmasındayız. Şu anda normal şartlarda ona dokuz bitecek roundlar sonrasında müsabakayı Şafik Şitu'nun alma ihtimali yok ama her şey olabilir boksla. Boks izliyoruz şu anda, her an her şey olabilir. Sağ kroşe geldi. Azedin'den şimdi karşı atağa geçiyor Şitu. Solla yakalamak istedi rakibini Azedin karşı atağa geçti üst üste. Kapışma. Bir Azedin, bir Şitu. Atak yapıyor. Rakibiyle oynamaya çalışıyor Şitu. Çok daha kendinden emin. İnanın çok daha e, zevkli bir boks izletiyor bu akşam bizlere Şitu. Son karşılaşmalarına göre. Şimdi savunmada kaldı Şitu. Eskileriyle karşılıyor rakibine, paradını yaptı. Sol eldiveniyle çeneye vuruş almadı. Bakın oynuyor rakibiyle Şitu. Son derece şova dönük bir boksu var. Profesyonel boksa çok yatkın isimler. Zaten W S B'de bu çok önemli. Amatör boksta çok büyük işler başaramamış boksörlerin çok iyi yerlere geldiğini görüyoruz. En büyük örnek bu akşam dördüncü müsabakada Paris United'ı temsil edecek Ludovic Broguier. Bu arada köşede sıkıştı şu an. Karşı atağa geçmeye çalışıyor. Şafik Şitu sağ kroşe yakalayamadı. Yaklaştılar tarafsız köşede sıkıştırmaya çalışıyor Azedin yine Şitu'yu. Ludovic Broguier'in profesyonel, e, amatör boks kariyerinde çok büyük bir e, başarısı yok ancak amatör boks devam ediyor tabii ama W S B standartlarında ortaya koyduğu profesyonel stilde, tarzda boksla şu anda W S B'nin bir numaralı ismi görünümünde. Bireysel sıralamada biliyorsunuz hem takım hem bireysel sıralamalar var. Takım sıralamasında da şu anda İstanbul Konferansı, Avrupa Konferansı'nın üçüncü sırasında aparkat geldi yakın mesafeye Azedin. Şitu savunmada kaldı mavi köşede, kendi köşesine çıkmaya çabalıyor. Çıktı oradan. Son dakikaya girdik dördüncü round içinde.
Oynamaya devam ediyor. Bakın ters garda geçti. Sağ sol yeniden sol gardda. Sağa çıkarmak istiyor Azedin, yakalamak için onu. Kapandı ringin ortasında Şitu rakibine doğru yaklaşmaya çalışırken sağ kroşe güzel. Eskiler sol sağ ikili kombinasyon, Azedin kapandı, almadı vuruşları. Yine sol çıkarıyor. Şitu orta mesafeden içeri zıplayarak vuruşlarla yaklaşmaya çalışıyor rakibine. Hem de mesafe korumuş oluyor böylece. Bunu her boksör yapamaz. Son beş, son on beş saniye değerli izleyenler. Dördüncü roundda şimdi Azedin karşı atakta. Sağ kroşe Azedin sert. Eldivende kalıyor. Sağ aparkat geldi Azedin ve gong sesiyle round sona eriyor. İstanbul değerli izleyenler Paris United'de Dolce Gabbana Milano Thunder'ın ardından üçüncü sırada konferansta. yirmi puana sahip Paris United konferansın lideri. on dokuz puanda Dolce Gabbana Milano Thunder. Ekiplerin galibiyet ve yenilgi sayıları eşit altıya iki. Ancak burada nefis bir aparkat vurmuş Azedin görüyoruz. Ancak e, deplasmanda e, daha doğrusu yenildiğiniz zaman eğer üç iki yenilirseniz bir puan alıyorsunuz. Sadece böyle bir yenilgi sonrası elde edilen puanla şu an üstün rakibine karşı Paris United sıralamada. Öte yandan İstanbul üçüncü sırada on bir puana, dördüncü sırada ise Kremlin Bears var. Moskova ekibi altı puanı var bu ekibinde. Yine ferdi sıralamanın önemini belirtmeye çalışalım. beşinci round başlamadan önce Şitu ekranlara yansırken
Nous avons travaillé. Maintenant, c'est c'est le temps de jouer, ok?
Très, très, très vigilant. D'accord?
yine tüm hakemler Azedin'le yine puan veriyor. Ferdi sıralamada sporcuların bireysel sıralaması. Takım adına mücadele ediyorsunuz ama elde ettiğiniz galibiyetler sizi ferdi sıralamada, bireysel sıralamada üst sıralara taşıyor. Sezon sonunda her sikletin en iyi iki spor, sporcusu değerli izleyenler bir dünya finali yapacak, dünya şampiyonu olacak. W S B'nin ferdi şampiyonu olarak iki bin on iki Londra Olimpiyatına doğrudan gitme hakkı kazanacak. Bir diğer önemli gelişme var A I B A cephesinde. Uluslararası Amatör Boks Birliği cephesinde bunu da belirtmekte fayda var. Bunu da dilerseniz üçüncü karşılaşmada vakit bulursak belirtelim. Yine olimpiyat ve dünya şampiyonası gibi önemli amatör bokstaki en önemli iki mücadeleyi, yarışı çok çok etkileyecek bir e, gelişme. Sarılıyor Şitu, düzeltiyorum. Gardını korumaya çalışıyor Şitu rakibine karşı. Bugün son derece bir performans var Şitu'dan. Evet, dört round geride kaldı ve hepsini Azedin aldı ama çok normal. Azedin de böylelikle beşte beş yaparak Yercan Mirzafirov'dan yeniden liderliği devralacak gibi görünüyor günün sonunda. O da çok iyi boksör, o da çok kaliteli bir boksör ve iyi bir kişilik. Boksörlerin hepsi gerçekten e, son derece iyi gençler. Sol sağ direkt vuruşlar Azedin'den yakın mesafe. İlk dakika geride kaldı. beşinci roundda Azedin'in bir sağı var.
Azedin ikili kombinasyon ve son olarak sol aparkat eldiven arasından. Çok ilginç. Şafik Şitu ilginç hareketler sergiliyor şu an. Uzaklaştı ondan, bir dışarıya doğru baktı tarafsız köşe. Birine mesaj mı gönderdi acaba? Yine eskiler Azedin yakalamaya çalışıyor onu. Sağ kroşe çıkardı, yine Parat'la karşılıyor Azedin'in sağ kroşesini. Şitu sağa geldi. İkili kombinasyon yine sağ ile isabet buluyor Azedin. Hakem eldiven kontrol yapıyor. Rene Just Slovakya Federasyonu'ndan üç dört vuruş. Çok net vuruşlar olmadığını görebilirsiniz Azedin'in yakından baktığınızda, iyi gözlemlemeye çalıştığınızda. Avuç içi vuruşlar da vuran bir boksör. Bazı takımların, örneğin İtalya'nın Domenico Valentino'su var. Yine e, Paris United'ın, yani Fransa'nın Rachid Azedin'i var. Dışarıda oynatmıyorlar bu boksörleri. Dışarıda maç almaları belki mi biraz sorun işareti olabilir ama içeride gerçekten çok iyi e, performans ortaya koyabilen isimler. Taraftar desteğiyle de. Aparkat geldi Azedin sağ kroşe. Şimdi Şitu sağını çıkardı. Sol sağ ikili kombinasyon yeniden Şitu. Son yarım dakika. Kapandı savunmada, almadı vuruşları Şitu. Bir kontra sağ kroşe yakından çok hızlı bir şekilde vurdu. Görmeye çabaladık onu. Rakibini avlamaya çalıştı yüzü, yüzünden. Azedin yeni yakın mesafe vücuda vuruşlar Şitu. Seri vuruşlarla çıktı köşe, e, rakibini karşıladı ve iplerden uzaklaştırdı. Azedin solunu uzattı. İki boksör de çok fazla yorulmadı. Yani biraz böyle antrenman havasına geçen bir maç gibi, bir sparring havasına geçen bir maç gibi.
C'est la fin du combat. This is the end of the bout.
Çok centilmence bir maç oldu. Hemen hiç faulü vuruş yok. Gayet iyi iş. İki boksör de alkışlanıyor şu an. Azedin görünüşe bakılırsa olimpiyatlara gitme adına çok büyük bir yol kat etmiş olacak.
Est-ce que Rachid Azedine a fait métier? La décision des juges dans un instant.
dokuzuncu hafta sonunda çıktığı beş müsabakayla kazanarak resmi sonucu beklemekte fayda var ama gördüğümüz üzere her hakemden olumlu neticeler aldı şu ana kadar Azedin. Bu anlamada da elli kırk altı ile, düzeltiyorum, elli kırk beşte gülecek olan isim gibi görünüyor. İşte John Dovi antrenörü hemen Azedin yanına eldivenleri çözüyorlar. Eldivenler bildiğiniz gibi şeffaflık ön planda. Müsabakadan hemen öncesinde takılıyor ve müsabakadan hemen sonrasında çıkarılarak müsabakanın gözlemcisine götürülüyor. Bugün müsabakanın gözlemcisi İrla-, e, Hindistan Federasyonu'ndan Sayın Kishen Narsi.
The official results pour ce deuxième combat.
Hakemlerde Rene Üst, Mikola Karakulov, Robert Braham ve Seamus Kelly ki zaman zaman bayraklarıyla puanlamalarda ekranlarınıza geliyorlar.
Premier juge, Judge one, fifty forty-five, cinquante quarante-cinq. Deuxième juge, fifty forty-five, cinquante quarante-cinq.
Şimdi evet elli kırk beşlik puanlar var.
Troisième juge, cinquante quarante-cinq. In the red corner, décision unanime, victoire, Rachid Azedine.
Kırmızı köşe. Rachid Azedin beşte beş yapıyor. Oy birliğiyle kazanan isim oluyor. Değerli izleyenler, böylelikle durum bir bir oldu ama yılmak yok. Birazdan İstanbull'u temsil edecek. Ee, Saliku Biembe.